İnsanlık tarihi boyunca peygamberlerin olağanüstü güçlere sahip olduğu inancı, dünyanın dört bir yanındaki kültürleri derinden etkilemiştir. Peki, bu gizemli figürler ve kehanet gibi doğaüstü uygulamaları nereden geliyor? Onları bu kadar ilgi çekici kılan ne? Peygamberlik denince akla ilk gelenler genellikle Yahudi Hristiyan geleneği oluyor. Bu geleneğin kökleri, milattan önce 4000'lere kadar uzanıyor düşünsenize. Ama durun bir dakika, kehanet sadece bu dinlere özgü bir şey değil. Antik Mezopotamya, Mısır ve Yunanistan gibi eski uygarlıklar da bu gizemli konulara kafa yormuşlar. Hatta Çin ve Tibet'teki eski Budistler, Amerika yerlileri ve Avrupa'nın önemli isimleri arasında da kehanet örneklerine rastlamak mümkün. Ve ilginçtir ki, bu fenomen 21. yüzyılda bile hala varlığını sürdürüyor. Kehanet, her zaman tartışma konusu olmuş ve kafa karıştırmıştır. Ama aynı zamanda toplumlar ve insanlar üzerinde büyük bir etkiye sahip olmuştur. İster siyasi arenada, ister toplumun kıyısında köşesinde olsun, peygamberlerin gücü yadsınamaz. Peygamberler, genellikle ilahi bir kaynaktan mesaj aldıklarını iddia eden ve tanrılarla insanlar arasında bir köprü görevi gören kişiler olarak ortaya çıkmışlardır. Bu kişiler, rahipler, dini liderler veya ahlaki önderler olabiliyorlardı. Örneğin, Eski Ahit'te yer alan Musa, sadece dini bir lider değil, aynı zamanda İsrailoğullarına yol gösteren bir peygamber olarak da kabul edilir. Peki, bu gizemli karakterler ve doğaüstü uygulamaları farklı zamanlarda ve farklı coğrafyalarda nasıl karşımıza çıkıyordu? İbrahimi dinlerde, peygamberler ve kehanetler en başından beri önemli bir yer tutmuştur. Örneğin, İsa Mesih kendi ölümünü önceden haber vermiştir. Bu dinlerin atası olarak kabul edilen İbrahim'in de bir peygamber olduğu bilinir. İbrani sözlü geleneğinin milattan önce 4000'lere kadar uzandığı söylenir. Ancak Tevrat'ın ilk 5 kitabı olan Yaratılış, Çıkış, Levililer, Sayılar ve Tesniye çok daha sonra yazılı hale getirilmiştir. Yahudi Hristiyan geleneğine göre Tevrat'ın yazarı genellikle Musa olarak kabul edilse de, bazı akademisyenler Tevrat'ın farklı yazarlar tarafından farklı dönemlerde yazıldığını veya derlendiğini öne sürmektedir. Bu yazarlar veya derleyiciler arasında Ezra da bulunmaktadır.
Müslümanlar ise Muhammed'i, Tanrı'nın insanlar arasındaki en büyük peygamberi olarak kabul ederler. Bu dinlere inananlar, Eski Ahit ve Kur'an'da yer alan birçok figürü peygamber olarak görürler ve bu inançların en önemli hikayelerinde genellikle kehanetlere rastlanır. Örneğin, Eski Ahit'te Daniel'in kehanetleri hem Yahudiler hem de Hristiyanlar için büyük önem taşır. Bilim insanları, İbrahim'i peygamberleri genellikle klasik öncesi ve klasik ile coşkulu ve coşkusuz gibi kategorilere ayırırlar. Coşkulu peygamberler, kendilerini Tanrı'nın ruhuna kaptıran ve olağanüstü deneyimler yaşayan kişilerdi. Samuel, İlyas ve Elişa gibi İsrailliler bu gruba girer ve kutsal mekanlarda ve yönetimlerde önemli görevler üstlenirlerdi. Bu peygamberlerin yaşadığı ruhsal deneyimlerin detayları zamanla kaybolmuş olsa da, Antik Mısır, Mezopotamya ve Kenan'dan kalan eserler, onların kültürel ve politik alandaki etkilerini doğrulamaktadır. Örneğin, İlyas'ın Baal rahipleriyle olan mücadelesi, Eski Ahit'te önemli bir yer tutar ve peygamberin toplumsal rolünü gözler önüne serer. Klasik öncesi peygamberler arasında Samuel, Natan, İlyas ve Elişa gibi isimler yer alır. Bu kişilerin tapınakları vardı ve büyük öğrenci grupları yetiştirmişlerdir. Tanrı'nın isteğine uygun rehberlik yapmaya çalışarak uyarılar vermişlerdir. Klasik kehanetler ise daha sonra Neo-Asur İmparatorluğu'nun yükselişi ve Kudüs'ün yıkılışı gibi dönemlerde ortaya çıkmıştır. İşaya'dan Malaki'ye kadar olan kitaplar bu döneme ait canlı kıyamet öngörüleri içerir. Zekeriya ve Haggay gibi peygamberler sürgün ve kriz dönemlerini anlatmış ve kutsal tapınakların yeniden inşası için çağrıda bulunmuşlardır. Örneğin, İşaya'nın kehanetleri hem o dönemin siyasi olaylarına ışık tutar, hem de geleceğe dair umut mesajları verir. İbrahim'in soyundan gelen toplulukların tarihinde bu peygamberlerin ortak noktası sosyopolitik etkileridir. Tanrı, bu topluluklar güçlenirken, bu gücü korumaya çalışırken ve rakiplerine yenik düşerken, seçilmiş kişilerle rüyalar ve vizyonlar aracılığıyla iletişim kurmuştur. Bu mesajları ileten kahinler, sıradan insanlara ve krallara Tanrı'nın elçileri olarak hizmet etmişler, yasalar koymuşlar, savaşları onaylamışlar, toplumsal düzeni sağlamışlar ve sürgün, zulüm, putperestlik ve Tanrı ile yapılan antlaşmanın bozulması gibi olaylara karşı uyarıda bulunmuşlardır. Örneğin, Musa'nın İsrailoğullarına verdiği 10 emir hem dini hem de toplumsal kuralları içerir ve peygamberin otoritesini gösterir.
Mezopotamya, insanlığın ilk yerleşim yerlerinden biridir ve burada kehanet uygulamalarının izleri, Akad İmparatorluğu ve Neo-Sümer İmparatorluğu gibi eski dönemlere kadar uzanır. Guti Efsanesi ve Akkad'ın Laneti gibi antik şiirler, kendisini tanrı ilan eden Akad hükümdarı Naramsin'den bahseder. Metinlere göre, Naramsin başarılı bir hükümdar olmasına rağmen, rahiplerin ve falcıların yardımını reddettiği için düşüşe geçmiştir. Bu durum, edebi eserlerin, kahinlerin ve ruhani liderlerin otoritesini güçlendirmek için tarihi olayları çarpıtmış olabileceğini düşündürmektedir. Örneğin, Gılgamış Destanı'nda da tanrılarla iletişim kuran kahinlere rastlanır ve bu destan, Mezopotamya'daki kehanet anlayışına dair ipuçları sunar. Akkad Krallığı M.Ö. 2198'de yıkılmış ve Guti halkı M.Ö. 2100'te 3. Ur Hanedanlığı kurulana kadar bölgeye hakim olmuştur. Bu hanedanlık döneminde Lagaş'ın efendisi Gudea yeni bir tanrı imparator olarak ortaya çıkmıştır. Bazı araştırmacılar Gudea'nın İncil'deki peygamberlik geleneğinin kökeninde yer aldığına inanılan organize peygamberlik dininin merkezinde yer aldığını düşünmektedir. 3. Ur Hanedanlığı'nın bir sonraki kralı Şulgi ise Tanrı kral kültünü imparatorluğunun tapınaklarına kadar yayarak siyasi otoritesini güçlendirmek için tanrısallığını ilan etmiştir. Bu döneme ait edebi eserler, İbrani peygamberlerin tasvirlerini yansıtır ve Şulgi'nin öbür dünyaya yükselişini anlatarak onu Mesih benzeri bir figür olarak sunar. Şulgi'nin tanrılaştırılması, hükümdarların meşruiyetini sağlamak için dini inançları nasıl kullandıklarına dair önemli bir örnek teşkil eder. Mısır'ın 12. Hanedanı veya Orta Krallığı, İncil'deki metinlere benzer kehanet uygulamalarına sahipti. Belagatli köylünün hikayesi, bir adam ve bağısı arasındaki anlaşmazlık, Neferti'nin kehanetleri, İpuver'in öğütleri ve Kakeperre Sonb'un şikayetleri gibi yazınlar bunlar arasında en çok bilinenlerdir. Klasik İbrani ve Sümer kehanetlerine benzer şekilde, bu hikayeler toplumsal ve doğal felaketleri tasvir eder, kurtuluşu ve bir kurtarıcı figürünü önceden haber verir ve toplumsal, dini ve politik davranışları eleştirir. Özellikle Neferti'nin kehanetleri ve İpuver'in öğütleri, istila, toplumsal çöküş ve bir yarı tanrının kurtarıcı olarak ortaya çıkışı gibi belirgin temaları işler. Bu beş metin, hırsızlık, cinayet ve aile içi rekabet gibi konuları kınamalarıyla İbrani geleneğine benzerlik gösterir. Neferti'nin kehanetleri, hükümetin güç yapısını daha da açık bir şekilde eleştirir. Bu metinlerdeki yarı tanrı figürü, İncil'deki Mesih kavramına benzerlik gösterir ve bu da farklı kültürler arasındaki ortak arayışları ortaya koyar.
Mısır metinleri, toplumsal düzenin tersine döneceği öngörüsünde bulunma konusunda dikkat çekici bir tutarlılık sergiler. Örneğin, öğütlerde şöyle denir: Bakın, ülkenin fakirleri zengin, mülk sahibi bir adam yoksul oldu. Kakepersomb'un şikayetlerinde ise şöyle yazmaktadır: Adalet kovuldu. Meclis salonunda kötülük tanıklık ediyor. Doğal düzenin tersine dönmesine dair motifler, tabut metinleri ve Ölüler kitabı gibi diğer metinlerde de görülür. İncil'deki kehanetlerde bu motiflere sadece İşaya ve Hezekiel'in Mısır hakkındaki kehanetlerinde rastlanır. Bu durum, İbraniler ve Mısırlılar arasındaki kültürel etkileşimin bir kanıtı olarak yorumlanabilir. Örneğin, bu metinlerdeki toplumsal eleştiriler sadece Mısır'a değil, genel olarak insanlık tarihine dair önemli dersler içerir. Mısır'da kehanet metinleri sadece eski dönemlere, örneğin Mısır'ın Orta Krallık dönemine ait değil. Yunan ve Roma uygarlıklarının Mısır üzerinde etkili olduğu sonraki dönemlerde, yani milattan önce 3. ve 2. yüzyıllarda da Mısır'da kehanet metinleri yazılmaya devam etmiştir. Kuzunun kehaneti, Çömlekçinin kehaneti, Nektanbu'nun rüyası, Tebtunis metni ve Demotik Kronik gibi eserler, bir yaratıcı, yarı tanrı kral ve kurtarıcı figürlerini içerir ve kaosu yenip düzeni sağlama teması etrafında döner. Örneğin, bu metinlerdeki kaos ve düzen kavramları, evrensel mitolojilerde sıkça rastlanan arketipsel temaları yansıtır. Homeros'un, milattan önce 8 ve 7. yüzyıllara ait klasik destanları, Antik Yunan'da kehanetin önemli bir yere sahip olduğunu gösterir. Mısır, İbrani ve Mezopotamya kahinleri, ayrı dini ve siyasi kurumlar altındaki din bilginleri olarak nüfuz kazanırken, Yunan kahinleri sözlü bilgeliğin önemli temsilcileriydi. Krallar ve liderler, doğaüstü varlıklarla iletişim kurmak için bu kahinlere danışırlardı ve kahinler, kendi özerk kutsal alanlarını kontrol ederlerdi. Ünlü Delphi kahinleri, Yunanistan'ın dört bir yanından ve ötesinden gelen yöneticilere tavsiyelerde bulunmuşlardır. Sparta'dan Likurgos ve Agesipolis'e, Mısır'dan Ptolemy'e, Makedonya'dan 2. Filip'e, Roma'dan Tarquinius'a, Augustus'a, Nero'ya ve Julian'a kadar pek çok önemli isim Delphi kahinlerine danışmıştır. Bu kahinler, savaşlar, ittifaklar, salgınlar, evlilikler ve yasalar gibi çeşitli konularda yol göstermişlerdir. Yunanlılar için kehanet gücü sadece hükümeti etkilemekle kalmamış, aynı zamanda kahinlerin kendi kültürünün ötesine uzanmıştır. Örneğin, Delphi kahinlerinin kehanetleri, Yunan mitolojisi ve felsefesiyle yakından ilişkilidir ve bu da kehanetin kültürel bağlamını anlamamızı sağlar.
Yunan kahinlerinin bulunduğu diğer önemli yer ise, Büyük İskender'in Makedonya ve Pers ile ilişkilerine yön veren Didima kehanet alanıydı. Perslerle yapılan savaş sırasında Yunan kahinlerinin öngörüleri, Mısır'daki hanedan kaderi hakkındaki tahminlere benzetilebilir. Kuzey Afrika, İspanya, Türkiye, Hırvatistan ve Britanya'daki Hadrian Duvarı'nda bulunan yazıtlar, Apollo'nun ünlü Clarian kahininin muhtemelen 1600'lerde Marcus Aurelius'a Antonin vebası hakkında veya en geç 213'te Caracalla'ya bilgelik verdiğini hatırlatmaktadır. Bu kahinlerin tavsiyeleri sadece siyasi kararları değil, aynı zamanda bireylerin yaşamlarını da etkilemiştir. Bazı tarihçiler, Chen Wei inancının Orta Çağ Çin'inde önemli bir sosyal, politik ve toplumsal güç olduğunu düşünmektedir. Chen Wei, Han Hanedanı döneminde ortaya çıkmış ve Konfüçyüsçü klasikleri, kehanetler ve alametlerle yorumlayan bir inanç sistemidir. Bu sistem, göksel olaylar, doğal fenomenler ve tarihi olaylar arasında bağlantılar kurarak geleceği tahmin etmeyi amaçlar. Chen Wei metinleri genellikle gizemli ve sembolik bir dille yazılmıştır ve hem iktidardaki yöneticiler hem de halk tarafından büyük ilgi görmüştür. Budizm, milattan sonra 100 ve 400'lerde Han ve Jin hanedanları döneminde Hindistan ve Batı bölgeleri üzerinden Çin'e gelmeden önce Konfüçyüsçülük ve yerel astroloji, kehanet ve büyü ritüelleri zaten yaygındı. Chen Wei veya apokrif kehanetlerin popülaritesi bunu takip etti ve sistematik yasaklara rağmen iktidardaki yöneticilerin, tarihçilerin, yazarların ve Konfüçyüsçü düşünürlerin çıkarlarına hizmet edecek şekilde gelişti. Chen Wei, hanedan değişimlerini meşrulaştırmaya devam etti ve kader ile öbür dünya iletişimi hakkındaki mistik fikirleri Çin dini ve entelektüel kültürünün temelini oluşturdu. Chen Wei metinleri hem tarihi olayları yorumlamak hem de geleceği tahmin etmek için kullanılmıştır ve bu da kehanetin Çin toplumundaki önemini gösterir. Tibet Budistleri, Buda'nın öğretisinin bir gün onları birleştireceğini öngördüğüne inanırlar. Benzer şekilde Shenrab Miwo, Tibet'te kurduğu Bön dininin öğretisini öngörmüştür ve takipçileri bu dinin Tibet'in yerel inancı olduğunu iddia etmektedir. Bön, Budizm'den önce Tibet'te var olan ve doğaüstü güçlere, ruhlara ve atalara tapınmayı içeren eski bir inanç sistemidir. Bön inancında şamanizm, animizm ve astroloji önemli bir yer tutar.
Tibet'te kehanet sadece dini uzmanlara veya iktidar sahiplerine özgü değildir. Devlet kahinleri, İbrani peygamberlere benzer trans benzeri durumlar yaşarlar ve kehanet el kitapları, kahin boncukları ve kehanet kayıtlarının kullanımı halk arasında da yaygındır. Örneğin, Tibet kehanetinde kullanılan Mo adı verilen kehanet yöntemleri hem bireysel kararlar almak hem de toplumsal olayları anlamak için kullanılır. Görüler ve rüya yorumları, zaman zaman Avrupa inanç ve geleneklerini de etkilemiş olsa da, yerli Amerikalıların maneviyatında merkezi bir unsurdur ve Yahudi Hristiyan peygamberlik kavramının ötesine geçer. Amerika kıtasındaki yerli halkların dinleri, 300'den fazla gruba ait olup, son derece çeşitli ve sayıca fazladır. Yerli kehanetleri genellikle bireylerden çok topluluk ve doğa üzerine odaklanır ve bazı durumlarda misyonerlik faaliyetlerine direnmek ve gelenekleri korumak için bir araç olarak işlev görmüştür. Örneğin, bazı yerli kabilelerin rüya görme ritüelleri hem kişisel hem de toplumsal rehberlik sağlamak için kullanılır. Mistisizm ve kehanet dünyasında öyle iki isim var ki, namları dilden dile dolaşmış efsanelere konu olmuşlar. Merlin ve Nostradamus. Bu iki figür, farklı zamanlarda ve coğrafyalarda yaşamış olsalar da, kehanet ve gizemle özdeşleşmiş durumdalar. Merlin, hepimizin Kral Arthur efsanesinden tanıdığı, Ortaçağ Avrupa edebiyatında ve halk hikayelerinde sıkça karşımıza çıkan efsanevi büyücüdür. Ama aslında Merlin sadece bir büyücü değildi. Efsaneler onu zamanla bilge bir figüre dönüştürdü ve Arthur'un doğumunu sihir yoluyla haber veren biri oldu. Bu da bize gösteriyor ki, bu tür gizemli figürler tarih boyunca kraliyetle ve yönetimle iç içe olmuşlardır. Güç sahipleri kararlarını alırken hep bu tür bilgilere kulak vermişlerdir. Gelelim Nostradamus'a. Bu Fransız hekim aslında astroloji ve duru görü yetenekleriyle de tanınıyor. Ve ilginçtir ki, kara vebayı tedavi etme konusundaki başarılarıyla ün kazanmış birinden gelecekteki olaylara dair karanlık, üstü kapalı kehanetler duymak pek de şaşırtıcı değil. Nostradamus, kehanetlerini Yüzyıllar adını verdiği kitabında topladı. 1555'te yayımlanan bu kitapta yer alan dörtlük şeklindeki belirsiz şiirler, gerçekleşen kimi olaylarla örtüşünce, kimilerince gerçekten gelecekten haber vermiş olarak benimsendi. Düşünsenize, bazı rivayetlere göre Nostradamus, Fransız devrimini ve hatta kendi ölümünü bile önceden görmüş.
Kehanet, her ne kadar antik bir kavram gibi görünse de, aslında günümüzde de farklı şekillerde karşımıza çıkmaya devam ediyor. Burçlar, tarot kartları, el falı gibi uygulamalar, popüler kültürün ayrılmaz bir parçası haline gelmiş durumda. 19. yüzyılın sonlarına geldiğimizde, Joseph Smith adında bir sözde peygamber, Son Zaman Azizleri Kilisesi'ni kurdu. Ve bu kilise, hala görevdeki kilise başkanını bir peygamber olarak kabul etmeye devam ediyor. Pentekostal Hristiyanlar arasında da kehanet gibi ruhsal armağanlar daha fazla kabul görmeye başlamış durumda. Benzer şekilde bazı Amerikalı televizyon vaizleri de sık sık tartışmaların odağında yer alıyorlar. Ama işin daha karanlık bir yüzü de var tabii. 20. yüzyıl boyunca ortaya çıkan bazı sözde peygamberler, ölümcül tarikatlara önderlik ettiler. David Koresh'in liderliğindeki Branch Davidianlar gibi trajik örnekler, bu durumun ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor. Sonuç olarak, peygamberlere, mistiklere, kahinlere ve falcılara inanmak tamamen kişisel bir tercih. Ama bunların bazı unsurları inkar edilemez. Bunlar insanlık tarihi boyunca hem güçlülerin hem de sıradan insanların belirsiz ve korkutucu zamanlarda güvenlik ve düzen arayışında başvurduğu bir araç olmuşlardır. Yani toplumları yönetmenin ve bilinmeyeni, geleceği anlamaya çalışmanın bir yoluydular.